Merhaba arkadaşlar, Weplay arkadaş ekleme ve arkadaşla oynama nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Play Store'dan Weplay uygulamasını indirdik. Burada benim yazan yerde Weplay indirmeye davet ederek arkadaşların senin davet kodunda Weplay indirirse anında altın, ziyaretçi defteri, sohbet balonu, avatar çerçevesi, hediyeler kazanabilirsin. Hemen davet et diyoruz. Link oluşturuyoruz. Biz link oluşturduk. WhatsApp'tan ya da Telegram'dan arkadaşınıza davet gönderebilirsiniz. Davet kodumuzu gönderdik. Kameraya giriyoruz. Arkadaşımızın telefonuna davet geldi. Arkadaşı ekle, kabul etti bizde arkadaşlığı. Ve bize arkadaşımızdan mesaj geldi. Arkadaşınız davet isteğini kabul ettikten sonra en altta mesaj yazan yere geliyoruz. İsminin üstüne tıkladıktan sonra ekle diyoruz ve arkadaşımızı eklemiş olduk. Daha sonra burada gördüğünüz oyunlardan birine geliyoruz. Bütün oyunlarda oda oluyor. Biz Uno'yu seçtik. Oda yarat, klasik ücretsiz ve arkadaşları davet et. Tekrar oyuna davet ettik ve arkadaşımıza mesaj geldi. Girmek için tıklayın. Başla dediğimizde oyunumuz başlamış oldu. Bu şekilde arkadaşlar oyuna arkadaşlarınızı davet edip birlikte oynayabilirsiniz.
Yön değiştir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.